Diyabetli bireyin evde kendi kendine kan şekeri düzeylerini ölçmesi, ani kan şekeri düşmeleri ve yükselmelerinin erken saptanması ve gerekli önlemlerin alınması açısından önemlidir. Kendi kendine kan şekeri ölçümü, şeker ölçüm cihazı ve ölçüm çubukları ile sağlanır. Her cihazın kendine özel ölçüm çubuğu ve kullanma talimatı vardır. Bu nedenle diyabetli birey ölçüm cihazını doğru kullanmayı ve düzenli bakımını nasıl yapacağını bilmelidir. Bunun için mutlaka diyabet eğitim hemşirenizden eğitim alınız ve cihazınızın kullanma kılavuzunu okuyunuz. Kan şekeri, glikometre adı verilen şeker ölçüm aletleriyle yapılır. Çok farklı cihazlar bulunmaktadır. Ölçüm cihazlarında doğruluk, güvenirlik esas alınmalıdır. Glikometreler pil ile çalışır. Zayıf pil işareti gördüğünüzde pilinizi değiştiriniz. Cihazınızın ve şeker ölçüm çubuklarınızı aşırı neme, ısıya, soğuğa, toza, suya veya kire maruz bırakmayınız. Taşıma çantasında taşıyınız. Cihazınızın tarih ve saat ayarını mutlaka yapınız. Kod kontrolü olan cihazlarda kod kontrolü yapınız. Ölçüm çubuğunu bir sefer kullanınız. Ölçüm hatalı oldu ise yeni bir çubuk ile tekrar ölçünüz. Ölçüm çubuğunun kapağını kapalı tutunuz. Ölçüm çubuğunu kendi kutusunda saklayınız. Çubukları birleştirip bir araya getirmeyiniz. Ölçüm çubuğunu kutusundan çıkardıktan sonra hemen kullanınız, bekletmeyiniz. Her markanın kendine özgü çubukları vardır. Kendi çubuğunu kullanınız. Ölçüm çubuklarınızın son kullanma tarihini kontrol etmeyi unutmayınız. Şeker ölçümü yapmadan önce ellerinizi su ve sabun ile yıkayıp kurulayınız. Parmak delme kaleminizi çevirerek açınız. Lanseti iç bölmeye yerleştirip başlığını çevirerek çıkarınız ama atmayınız. Kaleminizi kapatınız. Parmak delme aletinizin üstünde numaralar ya da damla işareti vardır. Buradan parmağınıza delme derinliği seçiniz. Örneğin parmak uçlarınız sert ve nasırlı ise en yüksek ayara getirebilirsiniz. Kaleminizin arkasını çekerek kullanıma hazır hale getiriniz.
Kutudan bir tane şeker ölçme çubuğu alıp kapağını kapatınız. Çubuğu şeker ölçme aletine doğru yerleştirdiğinizde ekran açılacak ve kan damlası işareti yanıp sönecektir. Artık parmağınızı delerek ölçüm yapabilirsiniz. Parmak delerken tüm parmaklarınızı kullanabilirsiniz. Parmak uçlarınızın yanlarını deliniz. Yeterli kan damlası oluşumunu sağlamak için parmak ucuna doğru parmağa hafif baskı uygulayınız ve sıvazlayınız. Ölçüm yapacağınız parmağınıza delme kaleminizi yaklaştırınız ve tetiğe basınız. İlk çıkan kanı kuru pamuk ile siliniz. İkinci çıkan kanı çubuğun ucuna yaklaştırınız. Çubuk yeterli miktarda kan alınca otomatik olarak ölçümü yapacaktır. Çubuğu çıkardığınızda cihazda kapanacaktır. Çıkan sonucunuzu kan şekeri ölçüm kartına not alınız. Ağrı ve acı hissini azaltmak için parmak delme iğnelerini yalnız bir kere kullanınız. Delme aparatından lanseti çıkarıp atmadığınız başlığına batırıp çıkarınız, uygun şekilde atınız. Kan şeker ölçüm aletimizin doğru ölçüp ölçmediğini anlamak için yılda bir kere bazı şüpheli durumlarda şeker ölçüm aletini kalibrasyon yapmalıyız. Bunu bir örnekle belirleyecek olursak, laboratuvar kan şeker sonucumuz 97 örneğin. Bunun %15'ini alacağız. Yani 97'yi 100'e bölüp 15 ile çarpacağız. Bunu yuvarlayalım, 15 eder. Yani kan şeker sonucumuz 97'nin %15'ini aldığımızda sonucumuz 15 çıkacak. Şimdi 97'nin 15 fazlası ve 15 eksiğini hesaplamalıyız. 97'nin 15 fazlası 112. 15 eksiği 82. Şeker ölçüm aleti sonucunuzun bu iki rakam arasında olmalı. Sizin şeker ölçüm aleti sonucunuz 86 çıktığı için 86, 182 ve 112 arasında olduğundan dolayı aletiniz doğru ölçüyor diyebiliriz. Ama bu işlemleri yapamıyorsanız endişe etmeyiniz. Diyabet eğitimi hemşirenizle beraber değerlendirebilirsiniz.
Kan şekeri hedefleri bireyin yaşına, ilave hastalık ve beklenen yaşam süresine, diyabet tipine, gebe olma durumuna ve bireysel hedeflerine göre değişebilmektedir. Diyabet dışında önemli bir hastalığı olmayan genç ve orta yaşlı bireylerde açlık kan şeker düzeyleri hedefi 80-120 mg desilitredir. Tokluk kan şekeri düzeyi öğün sonrası ikinci saatte alınan kan örneğinden ölçülür. Tokluk kan şekeri için hedef değer 140-160 mg desilitrede olması gerekmektedir. 3 aylık şeker ortalama tahlilimiz olan hemoglobin A1C ise %6,5 olarak belirlenmiştir. Ölçüm sıklığı ve zamanları tedavi planına ve bireye göre değişir. Örneğin her sabah açlık kan şekerini ölçüp diğer öğünleri atlayabilirsiniz. Birinci gün sabah açlık, 2 saat sonra tokluk. Ertesi gün öğlen açlık, 2 saat sonra tokluk. Ertesi gün akşam açlık, 2. saat tokluk şeklinde ölçüp kayıtlarınızı tutabilirsiniz. Kan şekeri ölçüm sonuçlarının düzenli şekilde takip edilmemesi, kayıt altında tutulmaması diyabet yönetimindeki en büyük eksikliklerden biridir. Düzenli ölçüm şekeriniz hakkında size bilgi verir. Yüksek ve düşük şekerin önceden tanınmasını sağlar. İstenen şeker kontrol seviyelerine ulaşmayı sağlar. Diyet ve egzersizin etkinliğini değerlendirmeyi sağlar. Bireysel bakımınızı yönetmeye, sorunu çözmeye, karar verme yetkinizi artırır. Diyabetli birey kontrole geldiğinde tuttuğu günlüğü ve şeker ölçüm cihazını yanında getirmeli. Sonuçlar diyabetli bireyin günlük yaşamındaki bahsedilen uygulamaları ile birlikte yorumlanmalıdır. Bir örnek verecek olursak, açlık kan şekeriniz normal, tokluk kan şekeriniz 200 ölçtünüz. Burada hemen neden 200 olduğu için yorum yapmalısınız. Acaba verilen beslenme önerilerine mi uymadım? Egzersiz mi yapmadım? İnsülin uygulamayı mı unuttum? Ya da uygulama hatası mı vardı? Ya da verilen doz az mı geldi? Gibi yorumlar yapıp düşünüp sorunu bulup ona göre önlem almalısınız. Bu şekildeki kayıtlar ve düzenlemeler sizlerin iyilik hissini ve yaşam kalitenizi artıracaktır. Kendinizi güvende hissetmenize, diyabete bağlı gelişecek organ hasarının azalmasını sağlayacaktır. Sağlık profesyonellerinin tedavi planını yürütmesine rehberlik edip diyabetin takip ve tedavi maliyetini azaltacaktır.
Sevgili diyabetli birey, diyabet olmak her şeyin sonu değildir. Kronik, uzun süreli bir hastalık olduğu için kendinizi yorulmuş hissedebilirsiniz. Ama sağlıklı ve düzenli beslenerek, egzersizlerinizi yaparak, düzenli doktor kontrolü,
Her kontrole geldiğinizde diyabet eğitim hemşireniz ile görüşerek bu işi daha iyi yönetebilirsiniz. Kendinizi önemseyiniz, sağlıcakla kalınız, hoşça kalınız.